Beraber Roblox oynuyoruz ve yanımda Lena var.
Merhabalar. Merhaba.
Bakın Lena zıplıyor. Konuşsana.
Merhaba.
Blok parti oynuyoruz Roblox'ta. Lena
Ha, efendim.
gel beni takip et.
Takip ediyorum.
Bakın Lena'nın karakteri. Aslında e, karakteri bu değil. Farklı da. Olsun.
Ben sana arkadaşlık isteği göndereceğim.
Gönderme şimdi. Aa gönder. Gönder ver. Kabul ederim.
Nereden gönderiliyor?
Gönderdin. Kabul ettim. Bak.
<gasps> Kabul ettin.
Kabul ettim ki.
Ben aşağı atlıyorum. Kendine iyi bak dostum.
Tamam. <laughs> Atlayamıyorsun.
Aa! <laughs>
Aa atladık.
Çok iyi.
Cidden. Arkadaşlar bu arada bakın. Merhaba.
Merhaba.
Hadi zıplayalım.
Arkadaşlara el sallayacağım. Bir saniye.
Ne?
Arkadaşlara el sallayacağım.
Ben burada zıplıyorum.
Dur dur bir. Arkadaşlara el sallayacağım. Nereden? Dur yanına, yanına geleyim de. Heh, bekle bir.
Gel.
Arkadaşlara el sallayayım. El salladım.
Ben de size sallıyorum arkadaşlar. Merhaba. Neyse. Lena gel.
Geliyorum.
Beni takip et.
Emir geliyorum.
Zıplayarak gidiyorum. Görüyor musun beni?
Görüyorum görüyorum. Merak etme arkanda.
Allah aşağı düştüm. Sakın gitme.
Gitmiyorum gitmiyorum merak etme.
Ben seni takip edeceğim, tamam mı? Arkadaşlar ben Blok Parti'de kötüyüm. Oyun başlayacak. Merhaba.
Merhaba.
Gözüküyor muyum?
Gözüküyorsun merak etme.
Sence hangi blok? Senin
Dur sen beni takip et. Bak sarı blok.
sarı, tamam tamam. Geldim. Merhaba. Aa, kız aşağı düştü.
Merhaba. Kız mı aşağı düştü? Ben görmedim Emir.
Evet. Kahverengi nerede? Çok arkada, çok arkada, çok arkada yetiştik. Ve yetiştik.
Aynen öyle değil mi?
Aynen. Pembe.
Aa şurası.
Hani nerede, nerede, nerede? Ben kaybettim, ben kaybettim.
Tamam bir şey olmaz. Sen beni izlersin.
Tamam. Tamam, seyrederim.
Ben Emir, Emir'i şey arkadaşlık siteye attım, kabul etti. Yaşasın be değil mi?
Videodayız bu arada yani.
Aynen. Şu mu? Bu mu? Hangisi? Ha buldum.
Bu arada e,
Bak zıplıyorum sana olan.
Lena konuştu yani. Demin.
Aa! Heh, yetiştim.
Gör, görüyorum seni şu anda. Mavide duruyorsun.
Aynen. Ben de seni görüyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Zıplıyorum karşında.
Ben şuradayım bak.
Geldim.
İnşallah ben kazanırım Emir ya.
Anam.
Emir.
Efendim.
Buradayım.
E, adını buradasın. Görüyorum. Üstünde zıplıyorum. Git.
Burası burası.
<laughs> Üstünde zıplıyorum bak.
Ben de zıplıyorum.
Allah düştüm.
Bir şey olmaz, sen beni, sen beni buradan izle.
Merhaba.
Aa, şuradan.
El sallayacağım sana. Dur sakın kıpırdama. Pembe kıpırda. Şimdi azıcık da benimkini oyna. Hadi bakalım. Ben bunu alayım.
Ya. <laughs> Emir buradayım.
Efendim. Görüyorum.
Ama ben seninkini oynuyordum.
Olsun.
Ben oyundan çıkıyorum. Aynı oyun.
Hayır çıkma.
Neden?
Çıkma. Ne güzel işte. İkimizi görüyoruz. Hem videodayız.
Evet. Aynen.
Çıkma o yüzden. Yenildim, kaybettim, kaybettim. Ha. Seni göreyim ben.
Tamam. Aşağı atladın. Aşağı atla, atladın.
Geliyorum yanına.
Gel. Neredesin?
Üstten geliyorum.
Gel atla. Ben yanındayım.
Geldim.
El sallayacağım. Bak hadi.
Kafanın üstünde çıktım.
Çıkamazsın ki.
Görünmez mi? Takip et beni.
Bak ben nasıl alıyorum şimdi. İyi izle.
İyi izliyorum.
Gel.
Geldim.
Ha, şöyle. Bak bak.
Ha.
Ay olmadı. Alınmıyormuş.
Evet, çünkü paran yok.
Babam, babamın para babamın parası var.
Çıkmıyorsun. Roblox'ta mı?
Evet, alabiliyoruz o yüzden. Ben kaçıyorum.
Merhaba.
Sen ben ben Robux.
Nereye?
Aa, girilmiyor, Robux'luymuş.
Doğru.
Bak zıplayan benim.
Evet görüyorum. Ben sana küstüm. Hadi gidiyorum.
Ya ben aşağı atlayacağım. Küsersen ben aşağı atlarım ha.
Ha, küs, barıştım. Hadi görüşürüz.
Aa!
<laughs>
Ben de atladım. Aa, aynı anda öldük.
Vallahi ama. Doğdum ben.
Ben de doğdum.
Doğdum ben, doğdum ben, doğdum ben, doğdum ben.
Bak adam el salladı, gördün mü?
Hani neredesin sen?
Bak şu an seni takip etti.
Yanıma gelsene.
Geldim. Ne oldu?
Merhaba.
Merhaba, iyi ne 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 ne.
Oyun başlıyor.
Bak sen, ben bu, bu burası.
Pembe.
Burası.
Neredesin? Tamam geldim.
Oo! Ama bir uzun.
altı dakika olmuş.
Videoyu bitiririz.
Evet.
Bu son oyun olsun.
Aynen on dakika bir olsun. Ya da on bir dakika falan. Biz ikimiz kendimizi görürüz. Burası.
Burası aynen. Ya beni ne ya- yapıyorsun ya? Beni öpüyor bildiğin kadın ya.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi söyledim. Çok utandım valla.
Arkadaşlık isteki atacağım sana.
At.
Dur atamıyorum.
Atamıyorum.
Oyundayız.
Aynen. Ölünce atarsın.
Beyaz beyaz beyaz.
Buradayım. Kuzu senin kuzu. Ben kuzuyum artık. Me, me.
<laughs> Beyaz yine.
Buradayım.
Yine beyaz.
Ya beni takip etme kızım ya.
Öleceksin.
Gel. Heh.
Hangi?
Burası.
Aa, Lena! Ölüyordum Lena.
Ne yapayım?
Neresi?
Bilmiyorum. Ha şu şurası.
Re. Yetişemedim.
<laughs>
Arkadaşlık isteği atacağım.
At.
Neredesin?
En aşağıdayımdır.
Yo yoksun.
Ben aşağı atlıyorum. Bay bay. <laughs>
Aa, aa zaten arkadaşız ya. Atmıştım ya. Atmıştın ya.
Emir videoyu bitirelim.
Dırdı. Yok bence. Ben aşağı atladım.
Son olsun tamam mı? Son olsun.
Geldim.
Son olsun tamam mı?
Tamam. Aynı anda yine bir başka oyunlara gireriz.
Tamam.
Şimdi.
Şey video bitsin, başka oyuna girelim.
Şimdi videoyu bitirelim istersen.
Bitirelim.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay bu arada. Ciddiyim. Ne? Bu videonun da sonuna geldik.
Ben de atladım. Hadi kap.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.